Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Aklımdaki kişi okuması yapıyoruz. İkizler Burcu'ndayız. Aklınızdaki kişinin burcu İkizler Burcu ise izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Siz ne zaman görürseniz, bu video ne zaman karşınıza çıkarsa en doğru bilginin ve en yüksek şifanın o anda karşınıza çıkmasına niyet ediyorum. Ee, bireysel danışmanlıklar için profilimdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Haricinde etkileşim vermek zorunda değilsiniz ama enerjiyle uyumlanırsanız eğer etkileşim vermeniz beni tabii ki mutlu eder. Şimdi aklınızdaki İkizler Burcu güncel enerjide sizinle ilgili ne düşünüyor? Kalbinde duygusu nedir? Olası gelecek adım ve eylemi ne olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Ee, enerji kehanet destesini kullanıyor olacağım. Reklam değil. Ee, haricinde de Ramazan'ın öncesinde Katina destesiyle bir detaylandırma yapmak istedim. Ee, uzun süredir takip edenler bilir beni. Katina destesine e, çok <laughs> yoğunlaşmıyorum. Enerjisi beni açıkçası e, yoruyor. E, ama Ramazan'ın öncesinde bir Katina'nın enerjisiyle burçların enerjisini bir okumak istedim. Bir bakalım aklınızdaki kişilerin e, kolektifle ilgili enerjisi neymiş? Ramazan'la alakalı da bireysel danışmanlıklara devam ediyor olacağım. Videolara yine devam ediyor olacağım. Sadece siz danışmanlık alma konusunda eğer şüpheye düşerseniz e, günah sevap kısmında e, bunu daha önce defalarca konuştuk. Ama tekrar belirtmek istiyorum. Belki video yeni insanların karşısına çıkar diyerekten. E, İçinizde şüphe varsa e, ulaşmanızı tavsiye etmiyorum tabii ki. Çünkü tarot bir fal e, biçimi değil. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Bunu belki de son nefesime kadar <laughs> söyleyeceğim. E, tarot bir bilinçaltı okuması. Tarot sizin ruhunuzun sembolizmalarla aslına bakarsanız e, benim gibi e, diğer tarot okuyucularında olduğu gibi farklı kanallarla aslına bakarsanız ruhunuzun sizinle konuşması e, bence benim özetime göre. Bu yüzden eğer faldır, günaha girmeyeyim, kendimi tamamen uzak tutmak istiyorum derseniz, şüpheye düşen bir tarafınız varsa Ramazan'da danışmanlık almamanızı tavsiye ediyorum. En azından benden almamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir bakalım aklımızdaki İkizler Burcu'nun beni izleyen ve dinleyen kolektifle ilgili şöyle bir genel enerjisi neymiş? İlk önce bir bunlara bakalım. <laughs> Çok iyi, güzel. En azından <clears throat> bugün bu arada bir de e, kolektifteki aklınızdaki kişinin e, bir de Yengeç Burcu olan versiyonunu paylaşacağım. Burçları bundan sonra gün gün arkadaşlar paylaşıyor olacağım. Yarın da diğer burçlardan devam edeceğiz.
Evet. Şimdi bir kere genel enerjiye bakacak olursak, deste altındaki karttan da yola çıkacak olursam, aklınızdaki kişinin son zamanlarda aslına bakarsanız size dair duygusal enerjisinin çok fazla artmaya başladığı bir süreçten geçtiğini görüyorum aklınızdaki ikizler burcunun. Ee, belki daha romantik, belki daha duygusal, belki daha kalbinin elinde attığı demek istedim nedense karta bakınca. Ee, gerçekten böyle kalbim ellerimde, e, böyle bir şarkı vardı galiba, tam hatırlamıyorum şu an ama bu sözde bir şarkı olduğundan eminim. Ee, belki bu da ilişkiniz için bir mesaj olabilir. Eğer siz biliyorsanız açın dinleyin derim. Ee, kalbinin ellerinde olduğu e, ve duygularını gerçekten bir taraftan şöyle hissettim. Sanki bütün duygularımı ben ellerimle e, bitirdim, ellerimle mahvettim gibi bir enerji de hissettirdi bana. Bir taraftan da o kadar duygusal, o kadar romantik bir süreçte ki gerçekten sanki bütün duygularını böyle e, avuçlarında size sunmak istediği bir süreçten geçiyor gibi. Şimdi güncel enerjide yüksek ihtimalle bir kısım kolektifin aklındaki ikizler burcuyla e, bir düşmanlık enerjisi var. Yani ya kavga, tartışma, belki ilişki gerçekten e, bıçak sırtında çok böyle sivri sözcükler, kelimeler, cümleler kullanılarak bitmiş, tükenmiş olabilir. Bir kısım kolektif için arada farklı düşmanlıklar yaratılan e, durumlar açığa çıkmış olabilir. Fakat aklınızdaki kişinin e, size karşı değer yargısını e, tekrar gözden geçirdiği bir süreçte olduğunu görüyorum aslında. Çok kaygılı bir enerji içerisinde, bir taraftan kendi hayatıyla ilgili e, günlük rutinine koşuşturuyor, kendi hayatıyla ilgileniyor. Hatta belki de buradaki düşmanlık enerjisinde yine e, dün Koç burçlarına da gelmişti. Kendi hayatında düşmanlıklar yaşadığı bir süreçten de geçiyor olabilir bu arada. E, ve bu süreçleri devam ettirirken sanki sizinle ilişkisi noktasında çok kaygılandığı, yani ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini, belki süreci nasıl devam ettireceğini bilemediği fakat e, sizinle de arasında ruhsal bir bağlantıda olduğunu hissettiği, on bir ile beraber gelmiş çünkü burada. Aynı zamanda size uzaktan baktığı, yani aranızda iletişimsel bir takım engelleriniz varsa bile, e, fizikselde engelleriniz varsa bile size uzaktan bakıp uzaktan gözlemlediği bir takım süreçlerden geçtiğini görüyorum. E, genel anlamda size de böyle uzaktan bakarken sanki öfkeleniyor da gibi ama buradaki öfke de ben sizden ziyade kendine öfkeleniyor gibi bir durum hissettim aslına bakarsanız. Şimdi bakalım diğer kartlarda ne vermiş enerjiler? Katina'nın enerjisi ne vermiş? <clears throat> Kesin <laughs> ilişki bıçak sırtındayken bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bu ilişkide şimdi kolektif bir okuma olduğu için farklılık... Ya şaka mı? İkinci kartı da seçesim gelmiş. Kartlarımın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel gelmiş. Kalbindeki duygusu o kadar güzel ki. Şimdi zihinde şöyle bir durum var. Kolektif dediğim gibi iki farklı senaryoya ayrılacaktır. Lütfen hikayenize göre alın buradaki kısımları. Birinci senaryoda aklınızdaki kişiyle ilişkinizde kadın partner tarafından ya kadın partner tarafından üçüncü bir kişi ilişkiye dahil olduğu için ilişkide az önce bahsettiğim o kırıcı, yıkıcı, belki sivri kelimelerin kullanıldığı bir takım kavgalar, kaotik durumlar açığa çıkmış olabilir. Ya da erkek partnerin hayatındaki bir kadın, yani burada belirgin bir kadın enerjisinden bahsedebiliriz. Diğer taraftan aklınızdaki kişi aslına bakarsanız çok uzun süredir ayrıysanız ya da çok uzun süredir iletişimsizseniz, kısa, kısa bir süre için de geçerli olsa bu iletişimsizlik, bu süreçte siz hayatınıza birini aldınız mı almadınız mı bunu merak ediyor olabilir. Aklınızdaki kişinin isminde yine T harfi, R harfi, N harfi, B ve S harfi bulunuyor olabilir adında ya da soyadında ya da sizin adınızda soyadında, soyadınızda olmak zorunda değil. E, fakat sizinle görüşmek istediği, buluşmak istediği, belki e, ilişkiyle ilgili o kavgalı tartışmalı süreçleri tekrardan değerlendirmek istediği, belki bunları e, yeniden gözden geçirmek istediği bir süreçten geçiyor ama e, burada şey hissediyorum, bunu söyleyeceğim. Dediğim gibi kolektifin bütün bir kısmı için hissetmiyorum bu enerjiyi ama belirli bir aklınızdaki e, grup için, aklınızdaki ikizler burcu için e, özellikle sanki eril partner dişile giderse onun intikam almasından korkuyor olabilir. Ee, onun sivri sözlerle erili yaralamasından korkuyor olabilir. Ee, belki de başkalarının, yani bir taraftan hem burada da vermişti ya o kaygı enerjisini. Bir taraftan hem dişili başka bir erile kaptırmaktan korkuyor, kaygılanıyor gibi, giderse de e, kötü sözler duymaktan ve daha fazla yaralanmaktan korkuyor gibi. Yani e, iki bıçakta da sanki bir sorun, bir problem var. Aynı zamanda dişil enerji için de geçerli olabilir buradaki senaryo. Şimdi kalbindeki duygulara baktığım zaman kalbindeki duygular çok güzel gelmiş gerçekten. Yani böyle ve kartların hepsi düz bir şekilde. Çiçekler, e, köpek kartı ve kalple beraber. Şimdi kalben aklınızdaki kişi size sadık arkadaşlar. İstediği kadar ilişkinin içerisinde üçüncü kişiler dahil olmuş olsun. İstediğiniz kadar sorun problem yaşamış olun. Ben burada kalben sadakatli bir karakter görüyorum. Belki bu zamana kadar evet sorunlar, problemler, sadakatle alakalı da sorunlar, problemler yaşanmış olabilir. Fakat neticesinde şu anki güncel enerjisinde size karşı kalben gerçekten sadık bir karakter görüyoruz. Ve bu noktada sizinle tekrar buluşmak, tekrar ilişkinin enerjisini yenilemek, tekrar bir araya gel- gelebilmek adına aslında kalben o umut ışığını devam ettirdiğini görüyorum. Ve o iyimserliğiyle beraber ilişkiyi tekrar toparlamak istediği bir süreci var.
Aranızdaki aşkın gerçek bir aşk olduğunu, gerçek bir bağlılık içerdiğini, kocaman gerçekten ne kadar problem yaşanırsa yaşansın dediğim gibi toparlanabilecek bir ilişki biçimi olduğunu görüyorum. Ee, eğer bana karşı bir sevgisi var mı diye merak edenleriniz varsa özellikle çok net zaten e, şu ikisini tekrar göstermek isterim. Şimdi son olarak bir bakalım. Ola, ya inanamıyorum. Ne yaptınız aklınızdaki? <laughs> Aklınızdaki şaka mı? Şaka mıdır? Bu kartlar böyle şaka mıdır arkadaşlar? Yani hiç anlamıyorsanız bile şu üçün, üç kartı alın, kabul edin. Ee, bence yeterli. Çok güzel. Bayıldım. Buradaki enerjiye bayıldım. Şimdi bir kere önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişiyle aranızda bir takım sırlar, gizli e, kalan bir takım durumlar varsa bu konuların açığa çıkacağı bir süreç yaşayacak olabilirsiniz. Buradaki sırları ya da gizemli kalan konuları hep her zaman böyle ya da hemen e, kötü sırlar e, şeklinde lütfen yorumlamayın. Belki aklınızdaki kişi bu zamana kadar size karşı duygularını sakladı, duygularını ifade etmedi, gizledi ya da duyguları yokmuş gibi hareket etti. Bundan sonrasındaki süreçte artık ilişkiyle alakalı tamamen kendini çevreden soyutlayarak sadece size duyduğu saf sevgi ve saf aşkla beraber bu ilişkinin içerisinden büyük bir başarı elde etmek isteyeceğini görüyorum. Ve bu ilişki arkadaşlar, kitap kartı her ne kadar sırları, gizemleri verse de aynı zamanda bize e, klasik tarottaki azize enerjisini yansıtır. Yani bu ilişki kadersel anlamda kutsanmış bir ilişki aslına bakarsanız. Yani kadersel birliğinizin hala devam ettiğini görüyorum. Ve önümüzdeki süreçte bu duyguların tekrar yoğunlaşmasıyla beraber, o aşk duygusunun tekrar yoğunlaşmasıyla beraber aklınızdaki kişinin size karşı çok net bir şekilde bir teklif, bir çözüm, e, belki birlikte beraber devam edebileceğiniz yeni bir yol, yeni bir yön arayışı içerisine geçebileceğini, hatta ilişkisi evlilik niyetiyle görüşenleriniz varsa ve bu noktada bir ayrılık yaşadıysanız ilişkiyi bir üst seviyeye, bir üst aşamaya taşıyabilmeyle alakalı e, çok ciddi ve elle tutulur, gözle görülür, onun o duygusallığını da o tutkusallığını da yaşadığını deneyimleyebileceğiniz süreçlerin açığa çıkacağını söylemek mümkün. Videoyu gerçekten <laughs> şöyle kapatmak istiyorum. Yani alın, kabul edin hemen. Hemen, hemen, hemen. İnşallah şifa olur. Umarım daha güzellerini yaşarsınız.